Şu anda çekiyor.
Çekiyor.
Arabamızı mahvettik. Şimdi arabamızı yıkayacağız.
Evet. Evet.
Ama önce pillerimizi çıkarmamız lazım.
Evet. Çünkü pillerimiz su geçirirse elektrik çarpar bize.
Alev çıkar değil mi oğlum?
Evet.
Pillerimiz de ıslanmış.
Evet.
Koyuyoruz. Ee,
Kumandamız da bizim böyle.
arabamız komple su geçirmez olduğu için çok, çok rahat yıkayabiliyoruz.
Suya sokabiliyoruz. Evet.
Sıcak suyla yıkamayı tercih ediyoruz. Değil mi oğlum?
Evet. Allah. Çekiyorum baba.
Çek babişim.
Dur. Buradan çekiyorum.
Başını yıkıyoruz bunun.
Evet. Bak.
Önce, önce bu pis olan etraftan sonra aşağı doğru yıkayacağız. Çamurları görüyorsun değil mi? Bayağı güzel video çektik bugün.
Evet.
Güzel çekimlerimiz oldu.
Baba sana bir şey söyleyeceğim. Kaanca, Kaan da çağıracaktım normalde ben.
Evet olsun. Bak şimdi yıkıyoruz. Pislikleri görüyor musun? Çekebiliyor musun?
Çekebiliyorum ama pislikleri görmüyorlar.
Bak.
Ne görüyorlar?
Evet, tekerlekler hep izole. Altlarını su geçirmesin diye silikon yapmıştık. Görüyorsunuz.
Bekle Çınar, geleceğim. Geleceğim.
Evet, hep yapraklar çıkıyor bak. <laughs> Sıcak suyla yıkayınca çok güzel oluyor.
Evet.
Hiçbir şey kalmıyor.
Göstereyim şöyle. Evet.
Lastiklerimizi
Çekiyorum baba.
arabayı hep izole ettiğimiz için yok, kalmadı oğlum.
Baba bir saniyemiz kaldı. Bir saniye.
Yok, bir dakika, o bir dakika şarj oldu süre. Arabayı arabayı komple su geçirmez kılmak için alıcı kutumuzu silikonluyoruz, içine sıcak şey sıvı gres sürüyoruz.
Gene mi süreceğiz sıfır gres?
Hayır, sürmüştük yani izleyenlere anlatmak için. Zaten E S C'miz, motorumuz su geçirmez.
Baba bekle bekle. Baba şu neydi ya? G P S miydi?
Bu G P S telemetri sistemi ne kadar hızlı gittiğini e, görüyoruz burada.
Gö Evet, G P S'imiz de var arabamızda.
Telefonum, telefonum, telefonu takla tekerleğimiz de var.
Takla lastiğimiz de var. Evet.
Arabamızın ne kadar hızlı olduğunu, bütün motor verilerini, her şeyi görebiliyoruz.
Arabalarımız kar, arabamız karda da gidiyor.
Evet, palet lastiklerimizi de göstereceğiz birazdan size.
Evet. Asfaltlar.
Oo, burası ne kadar pis, pis bir hal aldı.
Baba ben bir kepi yıkayabilir miyim? Bir tanecik.
Kepi yıkadım oğlum, tertemiz oldu.
Bir tane baba, bir tanesi değil.
Ah. Evet. Evet, tertemiz oldu kepimiz.
Hem video çekiyorum baba hem yıkıyorum.
Aferin oğluma. Şimdi sıra şimdi sıra kuru, kurulamamızda. Bunu birazdan fönle kurutacağız.
Evet. Arabamızın şimdi lastiklerini sökeceğiz. As- asfalt lastiklerimizi takacağız.
Buradaki en önemli şey yıkadıktan sonra yıkadıktan sonra hemen kurulamak ve yağlamak.
Evet.
Yoksa arabamız